Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bugün Minecraft oynuyoruz. Bu ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte yılbaşı geliyor bu arada. Bugün 2021'in son videosu sizlerle birlikte. Bu sefer kulaklık çekmiyorum. Kulaklık çeksem daha iyi ama kulaklarımı unuttum. Bu arada sizlerle birlikte bugün 2021'in son videosu bu arada. Bunu da hatırlatayım. Sonra demeyin 2020 yapsız. Bugün 2021'in son videosu. Bu arada zaten cuma günü okula falan gitmedim. Cuma günü okula gitmeyeceğim zaten yılbaşı geleceği için. Yani siz YouTube kanalımıza video like atmayı, siz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya kişi de gelmesin okula yani yılbaşı yakın işte. Cuma günü seçmektim ama cuma gitmedim. Cuma gitmeyeceğim tabii. Şey bir şey bakın, evimize falan bakın. Ağaç bu arada ağaç büyüdü. Ben videoyu yeni öğrendim zaten söylemedim. Bakın gizli gizli falan yaptık. Bugün videoyu kaç dakika çekelim biliyor musun? Videoyu bir 12 dakika falan çekelim zaten çok da. Zaten video 12 dakika çekeceğim. 12 dakika bu videomuzun 2021 son videosu zaten. Siz çok da izleyin diye ben <laughs> biraz uzun çekmek istiyorum videoyu. Videoda yine niye ses bir 15 dakika çekelim ama videoda ses kayması inşallah bak videoda bok gibi falan çıkmasın zaten videoda ses kayması olur. Yine küfür ettim ama özür dilerim. Şimdi öncelikle ne yapalım biliyor musun? Bir öncelikle evimi artık şu şeyden yaptıracağım. Şimdi evimizi bu arada artık düzenli hale getireceğim. Şimdi evimizi düzenli hale getirelim. Böyle içinde kapanıyor, açılıyor zaten. Biz ne yapacağız? Bir yerlerde <clears throat> dur. Bir yerlerden şimdi öncelikle şunu bir toplayayım. Bunu dönüştüreceğim. Bunları dönüştürdükten sonra bakın bunları şimdi önce dönüştüreceğiz. Daha sonra bunları ne şimdi ben bu arada yarın kumarımızı falan açacağız. Yarın kumarımızı Allah izin verse açarız kumarımızı falan. Yani videomuz Allah izin verse şu kumarımı artık açacağım kumarımı. Yani kumarıma kaçta bir iki aydır para biriktiriyorum. Vallahi açacağım artık kumarımı falan. Şimdi burada bunu şey yaptık ya. Şunu buluştur tamam. Şimdi buradan şu bir iki tane olsa yeter tamam. Şu uyar mı? Bakalım. Yok uymaz. Kır bence bunu. Evet, tamam. Böyle kapı güzel oldu. Şimdi ben o kadar çok yapmazdım benim ya. Şimdi tamam güzel yaptık. Tamam. Adamlara güzel çocuk var neyse. Şimdi öncelikle ne yapacağım biliyor musun? Bir önce evimize bir düzenli kuralım. Bakın. Şimdi evimiz güzel durmuyor o kadar. Ben şimdi evimin şimdi neresini şey yapsam ya? Bakın buraya OTK yazıyor. Ne güzel OTK. Biliyorsun ama bunun ha. Var bu OTK namı da Osman Tosun Kral bu arada. Bahçeşehir'de görürsünüz ya Osman Kral OTK yazıyorsunuz zaten.
Yani OTK'nin anlamı bu arada mutlaka bilin. OTK'nin anlamı. Bu arada bazı OTK'nin anlamı nedir? OTK'nin anlamı Osman Tosun Kral'ın anlamı yani. O Osman T Tosun Kral şey, K ise kral. OTK'nin anlamı Osman Tosun Kral'ın tercihi yani. OTK Osman Tosun Kral'ın yani YouTube kanalı yani ismi işte. OTK bu arada Osman Tosun Kral'ın anlamı işte. Onu unutmayın yani. Yani bazıları bana ezik diyor yani. OTK ezik ne bileyim ne. Bu arada eğer orada parantez varsa yani böyle ezik diyorsa Osman Tosun benim YouTube kanalıma ezik diyorlarsa onlar haksızlık yapıyor. Ya benim YouTube kanalıma kimse ezik diyemez. Ben o ezikliğinin anasını da yaşarım ha. Yani YouTube kanalıma kimse ezik diyemez. Onların ezik diyenlerin anasını yani benim sikerim işte. Öyle YouTube kanalıma böyle eziksiniz, eziksiniz siz. Eziksin böyle yani videoda hakaret, YouTube'ların bazıları hakaret ediyor. Lütfen etmesinler, ben üzülüyorum. Ben millete hiç yapmadım yani, hakaret falan etmem yani. Ettem de hakaret. Siz etmeyin büyük milletin YouTube kanalına hakaret etmeyin. Bu arada bilişim suçu bu tabii. Ben bunu kaç defa söyleyeyim dinlemiyorlar işte. Mallık yapıyorlar. Ben önce ne yapacağım biliyor musun? Bir orayı da ben depo da olur yapacağım. Dur. Yapamam değil mi? Yok ya. Bir tane yapabildik. Ben biraz daha toplamam gerekiyor şimdi. Bir şey söyleyeceğim. Ben buradaki ağaçları kesmek istemiyorum ya. Bu ağaçları çok kesince bu da doğa mı yok oluyor? Ben bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Gel şuradaki ağaçları keselim. Bak buradaki ağaçları ben şimdi kesmek yani buradakini kes yani kesmek istemiyorum yani kesmeyi. Yani şu oradaki kesince doğa gidiyor bu sefer. Ben istemiyorum oradaki kesim. Bu sefer uzak değil de bu arada evimizi falan kaybetmeyelim, evimizi falan. Evimizi kaybedersek de haritada yok. Zaten evimiz o kadar küçük zaten. Büyük dedi. Ona burada ne uzak şey var lan orada. Oradaki kesmek istemiyorsun. Nereye kesebiliyor musun? Şurada bak ağaç var bir sürü, ben oradan keseceğim bu arada. Çok da uzağa o kadar gitmeyelim zaten bize. Video 4 dakika oldu da tamam. Bu arada öncelikle bu arada kumarımı açıp ne yapacağım biliyor musun? Kumarımı açıp kendime çikolata bir mesut bir çıkarım, orada keyif yaparım. En üst katına neyse. Biz önce 15 5 dakika oldu ya. Tamam 5 dakika oldu. Kimler yüksekten korkuyor? Ben hiç yüksek, benim yükseklik korkum yok ki anasını. Ben var ya İstanbul Florenci Hastanesi'ne gittim Şişli. Ve orayı 11. kat var ya, 12 katı. Ben gittim 11. kata çıktım. Gittim göbeğimi, ayağımı, kafamı camın tarafına koydum. Var ya camın tarafına koydum. Ya böyle baktım hiç yüksekten korkmadım yani. Ben 22. geçen 22. kattan aşağıya baktım, hiç öyle yükseklik ki inanamazsın. Bazıları ben hiç yüksekten korkmuyorum. Ben öyle oradan aşağı bakıyorum. Aşağısı bayağı gözüküyor. Bazıları yüksekten bakma korkuyor. Ben hiç öyle yükseğe bakma korkmuyorum.
Bu arada Vatib'in 35 katından çıktım. Yükseklik bir yere korkmadım ben, söyleyeyim bunu. Ya arada cumartesi günü bir şey yapmayacağım. Ben cumartesi günü bulmuş videosu çekmeyeceğim, bulmuş videosu. Şey videosu çekeceğiz. 2021'deki videolarımın videosu çekeceğiz bu arada. Tabii biz YouTube daha da büyüyor yani YouTube daha da büyüyor. Videoları tabii izlemeyen yok, izlemeyen yok. Bilmiyorum, video çok da izlemiyor. Ben izleseler diyorum yani. Böyle yani çok da mutluyum yani. Mutlu kimse mutlu olmamı bölemez yani. Bu kadar iyi bir insanım. Mutlu bir insanım. Herkes beni gibi tanısın, bilsin. Yani neyim ben, Osman Kral, nasıl bir insan, ben Atatürk gibi böyle bilinmek istiyorum. Oğlum. Tabii şimdi tabii bu arada bizim evimize falan kaybetmeyelim ha. Evimi kaybetmekte en korktuğum şey evimi kaybetmek. Evimde bir daha bulamayız, tamam. Şimdi ne yaptık biliyor musun? 30 kere odun topladık. 30 kere odun topladık ya biz. Şimdi öncelikle nasıl yapabiliyor musun? Şimdi evimize bir gideceğiz ya. Bu arada ne yapacağım ya? Dur bakın, evim nerede? Tamam, orada. Evimize bir gidelim öncelikle. Benim orada kesmeyeyim, doğa da gider yani orada. Evimden. Ve şöyle bir gidiyorum. Of, bak uzakmış ya o ev. Eve baksana lan. Ev böyle uzak görünüyor, inanamazsın. Ev biraz evin bir yakını biraz yükselteyim ki daha güzel görünsün. Şuraya baksana, ağaçlar falan kaplıyor. Şehir bile oradan görünüyor şehir. Neyse. Bu arada bu bölüm 50'ye kadar sürer ya. Ben o kadar uzun uzatırım zaten. Yani ben o kadar yeni bir insanım. Oğlum baksana. Evet. Ben bu arada benim Abdi bölümü ortaokulda görürsünüz. Abdi bölümü ortaokulunda ben Abdi bölümü ortaokulunda görüyorum. Kaçıncı sınıfım? Onu da öyle söylemek istemiyorum zaten. Söylemeye korkuyorum. Yani YouTube falan sana sanmasın. Yani kaçıncı sınıf olduğumu söylemeyeceğim. Benim Abdi bölümü ortaokulunda bilirsiniz ben kaçıncı sınıfı söylerim ama YouTube'da falan söylemeyeceğim çünkü kork. Yani sonra yorumları falan kapatıp yorumları falan kapatıyor çocuk, özel video ekliyor çünkü o yüzden korktuğum şey. Neyse. Biz bunları şimdi şey yapacağız bu arada, tamam gel şimdi. Gel bunları şimdi dönüştür dönüştür, tamam. Bak da 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tamam 12 sandık yapacağız biz, 15. Hop 16, tamam. Ben 5 tane yapmak istiyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tamam 7 tane yeterli. Çok da harcamayalım. Kaç tane kaldı bizim? 13'ten 17, tamam. Şimdi yapacağız biz burada orayı depo olarak kullanacağız. Depo olarak. Buranın bak deposu olsun. Depo. Tamam mı? Şurada depo olsa çok iyi. Bakın depo yapıyorum. Hop hop. Tamam. Depo yaptık da bak burası depo bu arada. Hop. Bakın burada istediğimiz eşyaları buraya koyarız. Şöyle yaparız bakın. Bu arada Hem de öncelikle ne yapacağım biliyor musun? Bir önce şey yapmak istiyorum. Buraya ek. Buraya bazı kral kral. Tamam. Ya şimdi bizim demirimiz var mı demirimiz? Kova yapacağım orada telefon. Kötü kötü sesler çıkarmıyor değil mi? Tamam. Ses çıkarmıyorsa tamam. Önce ben kova yapmak istiyorum ya. Bizim demirimiz var mı demir falan demir? Demir mağarası yok ya. Şimdi ben kova bir yazayım burada kova falan. Kova. Allah telefon düşüyordu. Elimden kayıyordu az kalsın. Kova bakalım. Kova. Nasıl çıkmıyor kova ya? Su kovası su. Tövbe yarabbim ya. Niye çıkmıyor karşıma? Su kovası yazıyorum size. Minecraft şaka mı yapıyorsun ya? Nasıl çıkmıyor bu su kovası? Kova yazıp çıkmıyor yani. Böyle şey mi olur kova? Yazıyoruz. Evet işte tamam çıktı. Ama demir yapmam gerekiyor. Beni siz ne yapayım biliyor musun? Ben bu arada yılbaşı geleceği için kovayı ben ne yapayım biliyor musun? Gideyim şehir alayım. Yani siz video biraz tepki gösteriniz ama ben yine nasıl çok zor olur bulmamız. O yüzden yılbaşı geleceği için şey yapıyorum. Yıl boyu yani ben kendim bunu kendim alayım. Neyse, neyse tamam aldım. Evet. Biraz yaptığım için özür dilerim. Sizden çok özür dilerim ama kötü lütfen kötü kötü şeyler yazmayın. Discord kötü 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 şeyler yazmanız. Evet. Buradan bir su alalım bakın sonra su bitecek. Hop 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 tamam. Bu kadar mak yeter zaten. İhtiyacımız o suya. Al bunları şimdi al tamam. Hepsi dolu ya bu nedir? Ben ne yapacağım biliyor musun? Daha çok ek getirmemiz için şimdi buğday bulsak yaparız bakın. Şimdi öncelikle önce buraya şuraya bak, buraya koy. Buraya koy. Hop koy. Tamamdır abi. Bu kadar çok yetmemiz gerek yoktu. Ben ya suyu da şey koyarım. Ya şunu böyle birleştir birleştir birleştir. Tamam bunu birleştirme yüzüm yok. Doğru. Ha tamam biz şimdi şey var mı bizim şeyimiz? Ha var tamam. Çapa. Ekelim tamam. Ek, ek. Bahçenin bahçesi güzel olsun değil mi ya? Tamamdır abi. Şimdi gel buraya. Bunu böyle ek. Böyle güzel olur bak. Ağaç burada var ne güzel. İşte bu arada 2021'in son videosunda çok çekim dediğim video. 15 dakika falan çekeyim. Çok da çekeceğiz, zor, biraz zor olacak. Evet. Bu yıl 2022'ye girdiğimizde bu arada yılbaşı da girdiğimizde bu arada video çekimlerimiz daha da değişecek. Yani bu arada o zam getirmesin ya. Niye o zamlara çok tepki göstermek gerekiyor? He? Zamlara çok tepki gösterin. Bu nedir abi, ben bu zamlar ne, ben Doğan yerinde olsam var ya, Doğan yerinde olsam. Zam falan ben o doları kaç kilo düşürdüm? 1 liraya düşürdüm. Her şey zam gelmiş ya, böyle şey olmaz ki. Söylüyorum bunu falan. Yani zamaya çok tepki gösterin. Yani zamaya çok tepki gösterin ki Erdoğan zamı gibi düşünün. Dolar gerçekten düşü yine yükseliyor. Dolar da çok yükselmiş yani.
Yola falan. Sonra millet diyor hani açlıktan ölüyor işte. Yani. Bu arada TikTok'ta benim var ya 393 tane jeton var TikTok'ta benim. TikTok'ta jetonları nasıl kazanıyorum? Bu arada gemi sayımdan ben geri sayımdan kazanıyorum. Harita kayıdan gidiyorum, indirim uygulamayı. Oradan kayıp hemen dosyası çocuğa basıyorum. Bazen çünkü bazı sık bir sinirim telefonumu vuruyorum. Az kalsın telefonumu kırıyordum o TikTok yüzünden, TikTok yüzünden. Bazen çünkü bana jeton falan çıkmıyor. Yani 394 tane jetonum var. O jetonlara gidip millete asa kral tacı göndereceğim. Bu arada saat 9 gibi. Kimler canlı yapsa onları falan göndereceğim. Ben üşüyorum bu arada. Bu İstanbul havaları ne kadar soğuk ya. Benim götüm donuyor. Çok hava soğuksa soğuk yani. Sana üşüyorum ben. Ben çok da koşuyorum, üşüyorum. Yani güzel. Şimdi ben artık ne yapacağım biliyor musun? Evim falan geç. Şöyle topla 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 şunları topla. Bakayım ha. 31 tane şeyimiz var. Ben gideyim şimdi bak bir gideyim. Hadi yürü git tamam. Oradan. Zoma da bu arada tepki gösterin ya. Bu zamlar hiç zamlar Erdoğan zamları var ya, Erdoğan zamları gitmez. Erdoğan seviyorum ama zam getirmesin. Zam, o kadar zam getiriyor. Adam bir tane adam arasın diyor adam. Adam hep Erdoğan diyor. Bütün gün Erdoğan yattığında Erdoğan. Millet yani bazı Erdoğan seviyor, bazı sevmiyor. Ben seviyorum. Ben çok seviyorum ama Erdoğan zamı çok zam getiriyor. Orada bomba ama Erdoğan'a çok tepki gösteriyor bu arada söyleyeyim. Neyse şimdi dert atmıyorum. Şimdi ben buraya ne yapacağım biliyor musun? Şurayı ben şöyle yapacağım. La Allah belanı versin, bu ne ya? Şurayı Allah kahretmesin. Neyse. Şurayı bak, burayı böyle yapacağız ya. Burayı biraz sağlamlaştıralım ki burayı yıkılmasın. Şuraya bakıp sağlamlaştıracağız, tamam mı? Hop hop. Hop hop. Tamam, şöyle göz yapalım. Tamamdır abi. Şu zaman da tepki gösterirseniz çok olur. Zamlar yani gelen zamlara. Çok zam yani bir evet şöyle bak, bu sefer çok tepki gösterdi, hemen şam doları düşürdü. Evet. Ve şuraya böyle yapsak tamam. Evet, buradan sonra hop tamam. O kadar aynı oldu mu? Tamam oldu. Şimdi burayı da böyle yaptıktan sonra bu arada video işini bitiriyor. Bakalım evimiz nasıl oldu sizlerle birlikte. Evet. Bakalım şimdi nasıl oldu ev. Bakalım. Oo, mükemmel oldu lan. Evet. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Bir önce bakın ev güzel, mükemmel oldu. Ev nasıl oldu? Neyse ben kardeşim YouTube'daki bu kadar YouTube Korku video böyle de 2021'in son videosuna, şimdi 2021'in son videosu. Videosu tıka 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 tıka.